Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, telefonun kasma sorununu artık öğrendim ve nasıl yapacağınızı görün ve abone olmayı unutmayın. Birincisi, galeriye girin. Bazı fotoğrafları boşaltın. Yani gereksiz fotoğrafları, kullanmadığınız fotoğrafları boşaltın. İkincisi, ayarlara girip e, şurada arkadaşlar depolama yazacak arkadaşlar. E, başka birinin elinde yoksa e, sisteme girebilir arkadaşlar. Burada yoksa. Şimdi arkadaşlar giriyoruz. E, bellek. Belleğe girmiyorsunuz arkadaşlar. E, depolama temizleyicisi var arkadaşlar. Buraya basıyorsunuz. Ve sonra da boşaltılıyor arkadaşlar şu an. Temizlik oluyor. Temizleniyor arkadaşlar yani. Şu an arkadaşlar iki yüz on yedi e, M B oldu. Şimdi arkadaşlar hesaplıyor. E, arkadaşlar burada da e, bazı şeyleri temizleyin. Gigabyte'lı olanları temizleyin. Burada kullanımlar bunlar gigabyte'miş. E, Maps Go için navigasyon diyor arkadaşlar. Among Us var, Karnaval var, Enabız var. Uzaktan masaüstü var arkadaşlar. Ka yani ama arkadaşlar bunlar hepsi bana yazdım da. Neyse arkadaşlar. E, arkadaşlar kullanılmayan videoları kontrol ettiriyor arkadaşlar. Şu an ben de kontrol ediyorum zaten. Bazılarını silelim arkadaşlar. Arkadaşlar bazılarını silmemiz gerek arkadaşlar. Ee, arkadaşlar e, şimdi bazılarını sileyim arkadaşlar. Yani şunları sileyim. Şimdi azaldı arkadaşlar ama şimdi temizleyelim. sıfır M B şimdi iki yüz yirmi M B temizlendi arkadaşlar. Ee, başka bir şey varsa da üçüncüsü, kullanmadığınız veya artık gerek olmayan uygulamaları silin arkadaşlar. Kişiler var. Puan Guardian var. Sonic iki var. Uno dört var. Şimdi arkadaşlar ben hangisini sileyim hangisini? Arkadaşlar bunu siliyorum ben. Şimdi ben bunu sildim. İkincisi de e, ve sen bunu niye geldin ya? İkincisi arkadaşlar e, şunu da siliyorum arkadaşlar. Artık bu bana gerek kalmadı çünkü çok zor arkadaşlar. Ve sonra da başka gereksiz olan şeylerinize bakın. Ben de şu an bakıyorum arkadaşlar. Mi Home kalsın çünkü şey, şey aldım. Hmm. Uzaktan masaüstü var arkadaşlar. War Guru arkadaşlar. Arkadaşlar başka var mı bakayım. Hmm. WoW'dan başka şey var mı? Yok arkadaşlar, silmişim. Arkadaşlar e, abone olun ve like atın da. Şimdi e, kaçıncıdaydık da. Arkadaşlar e, Bazen çok gigabyte geçiren oyunları indirmeyin arkadaşlar. Ee, zaten göstereyim arkadaşlar ama daha göstermeyeyim arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın ve görüşürüz arkadaşlar.